Çayın ana vatanı Güneydoğu Çin civarıdır. Çayın farklı dillerde, farklı şekillerde telaffuz edilmesinin sebebi çaya adını veren karakterin hem ça hem de t olarak okunabiliyor olmasıdır. Başkent Pekin ve kuzey bölgelerinde ça diye telaffuz edilirken, Çin'in güneydoğusunda kalan Minnan bölgesinde ise T diye telaffuz edilir. Portekiz hariç Batı Avrupa'da ve onların sömürgelerinde T ya da T telaffuzu tercih edilirken, Asya'da, Kuzey Afrika'da ve Balkanlar'da çay şekli tercih edilmektedir. Bunun sebebini şöyle açıklayabiliriz. Çin'e ilk gelenler Portekizliler, daha sonra gelenlerse Hollandalılar. Hollandalılardan sonra da İngilizler geliyor. Portekizliler Çin'in kuzeyine gelmişler ve orada çay telaffuzunu duymuşlar ve İpek Yolu vasıtasıyla ticaret yaptıkları yerlerde çay adı yerleşmiş. Hollandalılarsa ticareti de deniz yoluyla yaptıkları için ticaret yaptıkları ülkelerde bu ad gelişmiş. Tabii İngilizler daha sonra Hindistan'da Seylan çayı vesaire gibi çaylar yetiştirmiş ama Çin çayı bu şekilde çay ve te şeklinde adlandırılır olmuş. Ek bir bilgi vermek istiyorum. Bizim genellikle çocuklara verdiğimiz paşa çayı olarak adlandırılan ılık çay aslında Fransızca paşo yani sıcak değil sözcüğünden geliyor.